Ben Kırmızı Hoca. Felsefeye birlikte derinlemesine dalmak istersen kanala abone olmayı unutma. Her hafta yeni bir düşünce yolculuğuna birlikte çıkıyoruz. Bugün size sadece bir kavram anlatmayacağım. Birlikte anlamının kendisini sorgulayacağız. Çünkü anlam sadece kelimeleri çözmek değil, dünyayla kurduğumuz en derin ilişki biçimidir. Hazırsanız anlamın izini birlikte sürelim. Hermeneutik kavramı Antik Yunan'a, Hermes'e kadar dayanır. Hermes, tanrıların mesajlarını insanlara ileten habercidir. Bu miras zamanla yorumlamak ve anlamak anlamlarını kazanmıştır. Başlangıçta kutsal metinlerin doğru anlaşılması bağlamında kullanıldı. Modern dönemde de felsefi bir kimlik kazandı. Artık sadece bir metni doğru anlamak değil, anlamanın nasıl mümkün olduğunu sorgulayan bir felsefe haline geldi. Peki bu neden önemli? Çünkü anlam yalnızca metnin içinde değildir. Yorumcu da anlam sürecinin parçasıdır. Bunu basit bir örnekle düşünelim. Arkadaşınız size tamam yazdı. Sonuna nokta koydu. Ancak herhangi bir emoji koymadı. Ne hissettiniz? Kızgın mı, soğuk mu yoksa nötr mü? İşte burada yorumunuz devreye giriyor. Hermeneutik işte bu anlam kurma sürecinin felsefesidir. Dilthey, hermeneutiği sadece metin çözümlemesi olmaktan çıkarıp insan bilimlerinin temel yöntemi haline getirdi. Ona göre doğa bilimleri açıklar, insan bilimleri anlamaya çalışır. Bu düşünceyle hermeneutiği ilk kez felsefi bir temele oturtan kişi Dilthey'dir. Dilthey'in temel kavramı ise yaşantıdır. İnsan, dünyayı yaşantılar yoluyla anlamlandırır. Bu yaşantılar, duygular, anılar, bellekte iz bırakan deneyimlerden oluşur. Anlam bireyin yaşantısından doğar. Bu nedenle aynı şiiri okuyan iki kişi birbirinden farklı anlamlar çıkarabilir. Örneğin şiirde geçen balkonda unutulmuş çay bardağı ifadesi kimine çocukluğunu hatırlatırken kimine yalnızlığı çağrıştırabilir. Çünkü herkes metni kendi yaşantısıyla yorumlar. Bunun yanı sıra Dilthey anlamın bireysel ve psikolojik boyutuna odaklanırken Gadamer ise anlamın daha toplumsal ve tarihsel boyutuna vurgu yapar. Bu fark hermeneutik anlayışlarının temel ayrımıdır. Heidegger hermeneutiği varlık sorusuna bağlar. İnsan, dünyada bulunan bir nesne değil, dünyayı sürekli anlamlandıran bir varlıktır. Yani Dasein. Bu her türlü anlamlandırmanın zemini olur. Dasein kavramı Heidegger'in felsefesinde orada var olan anlamına gelir ve insanın dünyayla sürekli bir ilişki içinde olduğunu ifade eder. Heidegger için insan, dünyayı edilgen biçimde deneyimleyen bir varlık değildir. Tam aksine aktif olarak anlamlandıran, yorumlayan ve varlığı sürekli yeniden kuran bir varlıktır. Varlık ve zamanda ise anlam, insanın varoluşuna içkin olarak açığa çıkar. Fakat bin dokuz yüz otuzlardan sonra düşüncesi dönüşür. Artık varlığın anlamı yerine varlığın hakikati ve tarihselliği ön plana çıkar. Bu dönemle birlikte olay kavramı belirir. Varlık bir olay gibi açığa çıkar. Bu olayın yeri dildir.
Dil sadece iletişim aracı değil, varlığın açığa çıktığı zemindir. Heidegger, Dilthey'in yaşantı kavramını derinleştirerek yorumlamayı zihinsel bir işlem olmaktan çıkarıp varoluşsal bir durum olarak tanımlar. Ona göre anlam, varlık ve dil ilişkisi içinde ortaya çıkar. Çünkü dil, varlığın açığa çıktığı zemindir. Kısacası anlam zihnin değil, varoluşun işidir. Örneğin yol kenarında duran bir tabela. Onu sadece okuyup geçmeyiz. Bizim için bir anlam ifade eder. Bazen uyarı, bazen yön, bazen hatıra. Bu yüzden yoldaki bir tabelaya sadece bakmayız. Onu yorumlarız. Bu Heidegger'e göre varlığın bir gereğidir. Heidegger ayrıca destrüksiyon kavramıyla Batı metafizik geleneğini tarihsel bağlamda yeniden değerlendirmeyi önerir. Bu da hermeneutiği felsefi bir tarih bilinciyle buluşturur. Dilthey ve Hegel'in etkisi burada oldukça belirgindir. Gadamer için anlam bir yöntemle bulunmaz, bir karşılaşma anına doğar. Hakikat ve Yöntem adlı eserinde anlamanın yalnızca bir teknik mesele değil, tarihsel, dilsel ve varoluşsal bir olay olduğunu savunur. Ona göre anlamak yaşamın dışından değil, yaşamın tam içinden gerçekleşen bir süreçtir. Gadamer'in hermeneutik düşüncesinde merkeze yer alan kavramlardan biri hermeneutik dairedir. Bu anlamının lineer değil, döngüsel bir yapıya sahip olduğunu gösterir. Yani Gadamer'e göre anlamak, parça ile bütünü arasında kurulan dinamik bir ilişkidir. Parçayı anlamak için bütünü, bütünü anlamak için parçayı anlamak gerekir. Bu bir kısır döngü değil, anlamı derinleştiren, sürekli yenilenen bir harekettir. Çünkü bu ilişki sabit değildir. Her yeni okumada parçalar ve bütün birbirini dönüştürür. Bu statik değil, canlı ve hareketli bir anlam sürecidir. Örneğin Küçük Prens'i ilk okuduğunuzda bir çocuk hikayesi gibi gelir. Ama yıllar geçtikçe kelimelerin ağırlığı değişir. Tilkiyle yapılan o konuşma artık sadece naif değil, derin bir hayat dersi gibidir. Bu da hermeneutik dairenin bir örneğidir. Okudukça değil, yaşadıkça anlarsınız. Ve her okuma hem metni hem sizi değiştirir. Bunun yanı sıra Heidegger'den miras aldığı kavramlarla Gadamer bu süreci şöyle açıklar. Ön niyet. Ne aradığımızı bilmesek de neye dikkat ettiğimiz bir önsezidir. Öngörüş. Gördüğümüz şeyin ne olduğuna dair sezgisel bir yönelim. Ön anlayış. Anlamayı mümkün kılan temel beklenti ve kavrayış biçimi. Yani anlam, yorumcunun sabitliğinden değil, bu sürekli dönüşen yapısından doğar. Aydınlanma düşüncesi insan aklını her türlü otorite ve önyargıdan arındırmayı hedeflemişti. Kant ve Descartes gibi düşünürler, bilginin ancak önyargısız bir akılla mümkün olduğunu savundular. Ama Gadamer burada durur ve şunu sorar. Eğer anlamak geçmişle, dille ve gelenekle iç içeyse, ön yargısız olmak ne kadar mümkündür? Gadamer, aydınlanmanın ön yargısız bilgi idealine karşı çıkar ve şöyle der: Aydınlanmanın en temel önyargısı, ön yargıya karşı duyduğu önyargıdır. Bu cümle yalnızca felsefi bir oyun değildir.
Modern aklın köklerine yöneltilmiş oldukça güçlü bir eleştiridir. Gadamer'e göre önyargılar yalnızca hatalı düşüncelerden değil, anlamanın kaçınılmaz ön koşullarıdır. Onlar tarihten, kültürden, dilden süzülerek gelir ve biz hiçbir metne boş bir bilinçle yaklaşmayız. Yorumlarımız geçmişten gelen anlam yatkınlıklarımızla şekillenir. Ama bu anlamayı sınırlandırmaz, derinleştirir. Her yorumun gerisinde dilimiz, kültürümüz, tarihten devraldıklarımız vardır. Önyargı sadece yanlış yargı değildir. Hem olumlu hem de olumsuz olabilir. Metne yaklaşırken sahip olduğumuz bu ön anlamlar doğru kullanıldığında verimli yorumun zemini haline gelir. Hermeneutik daire yalnızca metinle değil, yaşantıyla da ilgilidir. Bugün okuduğunuz bir şiir yıllar sonra bambaşka bir anlam kazanabilir. Çünkü yorumcu da değişir. Yaşadıkça bildiklerimiz, acılarımız, umutlarımız değiştikçe anlamda dönüşür. Gadamer bu nedenle anlamayı bir metni çözmek değil, kendimizi de yeniden kurmak olarak görür. Her anlama girişimi yeni bir ön anlam üzerinden yeniden yapılandırılır. Anlamak sabit bir doğruyu keşfetmek değil, anlamın kendisine bir yolculuğa çıkmaktır. Gelelim Gadamer'in en çarpıcı iddialarından birine, etkin tarih bilincine. Gadamer, tarih bize ait değildir, biz tarihe aitiz der ve bu düşünce onun etkin tarih bilinci dediği kavramla ifade edilir. Gadamer'e göre biz sadece geçmişi yorumlayan özne değiliz. Aynı zamanda geçmişin etkisi altında şekillenen varlıklarız. Ancak yorumcu kendi ön yargılarının farkında olmalı. Onlara teslim olmamalı ama inkar da etmemelidir. Gadamer'e göre anlam tam da bu iki ufkun birleştiği yerde doğar. Metnin ufku ve yorumcunun ufku. Bu birleşmeye o şu ismi verir: Ufukların kaynaşması. Bu kaynaşma sadece bilgi üretmez, anlamı yaratır. Geçmişle şimdi, metinle okuyucu, gelenekle birey bir ortak zeminde buluşur. Ve tam da burada Gadamer'in hermeneutiği bir yöntemin ötesine geçer. Anlamak bir şeyi öğrenmek değil, kendimizi, zamanı ve geçmişi yeniden duymaktır. Peki bu karşılaşma, yani anlam kurma süreci nerede gerçekleşir? Dilin içinde. Gadamer'e göre dil varlığın evidir. Bu cümle yalnızca bir felsefi mecaz değildir. Gadamer'in hermeneutik düşüncesine dil, sadece düşüncenin aracı değil, düşüncenin kendisinin kurulduğu zemindir. Düşünce, dile dökülmeden tamamlanmış sayılmaz. Bir şeyi tam olarak anladığınızda fark edersiniz. Artık onu kelimelere dökebiliyorsunuzdur. Çünkü düşünce ancak dile gelerek görünür olur. Günlük hayattan bir örnek. Diyelim ki içiniz daralıyor ama nedenini bilmiyorsunuz. Biri size ne oldu diye sorduğunda cevap vermekte zorlanıyorsunuz. Ancak konuşmaya başladığınızda cümleler geldikçe fark ediyorsunuz. Annenizle yaptığınız tartışma sizi düşündüğünüzden daha çok etkilemiş. İşte o anda anlam doğuyor. Sadece hissettiğiniz bir duygu dil sayesinde açık bir düşünceye dönüşüyor. Bir metni anlamak da benzer şekilde işler. Okuyucu metne yönelir, metin ise onu kendi dilsel evrenine davet eder. Bu süreç tıpkı iki insanın sohbetine benzer. Yani bir diyalog gerçekleşir. Gadamer bunu şöyle ifade eder. Metin kendi anlamını okuyucunun ufkuyla müzakere eder.
Ve bu diyalog yalnızca kelimeler arasında yaşanmaz. Geçmişle, gelenekle, sanatla, hatta sessizlikle kurulan bir anlam alışverişidir bu. Anlamak işte bu çok katmanlı diyalogların doğurduğu bir olaydır. Gadamer'in hermeneutiği yalnızca akademik felsefede değil, yaşamın birçok alanında kendine yer bulur. Çünkü anlamak yalnızca teorik değil, varoluşsal bir eylemdir. Hukukta bir yasa maddesi olaydan olaya farklı şekilde yorumlanabilir. Hakim yalnızca metne değil, olayın bağlamına, zamanın ruhuna ve adalet duygusuna da bakar. Bu nedenle hukuk sürekli yeniden yorumlanan bir sistemdir. Tarihte ise tarihi belgeler sadece bilgi içermez. Bir anlam çağrısı taşır. Bir mektup, bir nutuk ya da bir anı. Ancak onları bugünden bakarak yorumladığımızda bir bağ kurarız. Geçmiş sadece olmuş olan değil, bugünü etkileyen bir anlam alanıdır. Sanatta ise bir tabloyu, bir şiiri ya da bir film sahnesini anlamak, o esere katılmak demektir. Sanat eseri ancak izleyicinin yorumu ile tamamlanır. Gadamer'e göre sanat, izleyiciyle kurduğu diyalogda hayat bulur. İşte bu nedenle Gadamer, felsefeyi de yalnızca soyut düşünce değil, birlikte anlam üretme süreci olarak görür. Felsefe, bir sonuca ulaşmak için değil, anlamı birlikte kurmak için vardır. Tıpkı Platon'un diyaloglarında olduğu gibi. Sorular sorulur, karşılıklar aranır, düşünce adım adım gelişir. Filozof bu süreçte bilgi veren değil, anlamı birlikte inşa eden kişidir. Gadamer'in bize bıraktığı en çarpıcı fikirlerden biri şudur. Bir şeyi anlamak zorlaştığında belki de gerçekten düşünmeye başlıyorsundur. Anlamak bir yöntem değil, bir yaşam biçimidir. Gadamer'e göre anlam, akılla bulunacak bir sonuç değil, bir karşılaşma ve diyalog içinde doğar. Felsefe ise yalnızca doğru cevaplar aramaz. Anlamı birlikte kurmayı hedefler. Bu anlam müzakeresi yalnızca geçmişin sesiyle değil, bugünün yankısıyla da şekillenir. Geçmiş kendi diliyle konuşur. Bugün onu duyabilmek için kendi dilini yeniden kurar. Bu karşılaşmada ne metin ne okuyucu baskındır. Bu olay tarih ile, gelenekle ve dille kurulan bir buluşmadır. Gadamer'in hermeneutik düşüncesiyle öğreniriz ki anlamak yöntemle değil, yaşamla, tarihle, gelenekle ve dille olur. Yorumcu tarafsız değildir. Çünkü o da tarihseldir. Metin de tarafsız değildir. Çünkü o da tarihten seslenir. Ve biz insan olarak bu karşılaşmanın içinde anlamı birlikte kurarız. Anlamak yalnızca bilmek değildir. Anlamak birlikte var olmaktır. Peki sizce anlam ne zaman başlar? Yorumlarda buluşalım. Her yorum yeni bir anlam ihtimali taşır. Birlikte düşünmeye devam etmek istersen abone olmayı unutma. Her hafta yeni bir düşünce yolculuğunda buluşuyoruz.